Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz aşağıdaki abone ol butonuna basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Yandaki zili de aktif ederseniz arkadaşlar atacağım bütün videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Oyun serisinde bugün Freddy 13. Cuma oynayacağız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi güzel bir oyun, çok dehşet verici bir oyun arkadaşlar. Şöyle yerler var arkadaşlar. Yerleri gördüğünüz gibi açılıyor arkadaşlar yerler. Kaç tane açmıştım arkadaşlar. İleriki bölümlerde yerler değiştireceğim. Seviye seviye gideceğimiz için yerler açılacak arkadaşlar. Başka yerlerle oynayacağız. Şöyle play tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi burada Freddy karakterlerimiz var arkadaşlar. Şöyle hepsi açılıyor da hatta bakın. Geçtiğimde kilidi açılıyor böyle. Her bölüm bölüm gittiğimizde arkadaşlar Freddy karakterlerini hepsini seçip oynayacağız arkadaşlar. Şöyle en baştaki Freddy karakterimize geliyoruz. Play tuşuna basıyorum arkadaşlar ve birinci Levent'te başlıyoruz. 5 Levent gideceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada kamp yapanlar var. Ve Freddy onları öldürecek. Şöyle bir Levent 1 ile başlıyoruz. 5 Levent gideceğiz arkadaşlar. Şöyle bunu bana anlatıyor nasıl oynayacağımı. Şu altta bıçak işareti var arkadaşlar. Bıçağımız, bunu geçiyoruz. Şöyle bıçak bir tane şöyle bir Azrail'in bıçağı gibi bir şey var arkadaşlar. Burada da baltamız var. Şurada bıçağımız var. Bir bıçağımızı seçelim. Freddy'ye en iyi yakışan bıçak. Şöyle yana kaydırarak gidiyor arkadaşlar. Şöyle bir aşağı kaydırıyorum. Yana kaydırıyorum. Karakteri öldürüyor arkadaşlar. Şöyle bana anlatıyor oyunu nasıl oynayacağımı. Şöyle bir ileri kaydırıyorum. Kız karakteri geliyor arkadaşlar. Şöyle altta bir işaret var arkadaşlar. Kırmızı nokta denk getirince o tam denk getiremediğimiz için arkadaşlar öldüremedi. Eğer tam denk getirirsek karakteri öldürür arkadaşlar. Levent 2'ye geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi kamp alanda birileri varmış. Şunu geçiyorum. Yana doğru kaydırıyorum. Şöyle böyle şöyle kaydırma yapıyorum. Ve tam karakterin üstüne gidiyorum. Ve karakterin arkasından hadi be. Kafasına vurdu arkadaşlar. Bıçağı. Uf. Çok pis öldürdü. Şöyle aşağı doğru gidiyorum. Yana doğru kaydırıyorum. Nasıl öldürecek bir bakalım. Sanırım biz seçiyoruz arkadaşlar. Oo, tuttu boğazından. Bıçağı karnından soktu arkadaşlar. Felaket bir öldürme tarzı var ya. Çok pis. Üçüncü Levent'e geçiyoruz arkadaşlar. Levent 3'e geçti. Şöyle bunu geçiyorum arkadaşlar. Aşağı doğru kaydırıyoruz. Sağa doğru kaydırdığımda karakteri öldürüyor arkadaşlar. Şöyle yana doğru geliyorum. Şöyle yukarı.
Aşağı doğru derken nasıl geçeceğiz burayı bir bakalım. Evet, şöyle aşağı doğru gidiyorum. Şöyle bir de yukarı doğru kaydırıyorum. Karakterin kafasını uçurdu. Şöyle her öldürdüğünde keyfi yerine geliyor arkadaşlar. Şöyle tam kırmızı işareti getiriyorum. Uf. Karakterin ikiye yardı arkadaşlar. Çok felaket bir öldürme tarzı. Levent 4'e geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle bunu geçiyorum. Aşağı doğru kaydırıyorum. Şöyle bizi gördü. Hemen öldürüyoruz arkadaşlar. Yukarı doğru. Şöyle bu kız da bizi gördü ve onu da öldürüyoruz. Bonus karakter geldi. Şöyle en sonuncu karakterin arkasında geliyor. Ve biz seçiyoruz, şu oku seçeceğiz arkadaşlar. Şöyle uf, ortadan kesti. Uf. Ben bile tiksindim o ya. Arkadaşlar Levent 5'e geldik. Son Levent'imiz arkadaşlar. Şöyle sağa doğru kaydırıyorum. Şöyle önce bunu geçiyoruz arkadaşlar. Sağa doğru kaydırıyoruz. Şöyle X işaretine doğru geliyoruz. Yukarı sağ bu tarafa geliyoruz. Bizi gördü ve onun arkasına geliyor. Ve Freddy uf. Kafa uf. İkiye yordu arkadaşlar. Şöyle onu da öldürüyor. Şu tarafa doğru kaydırıyoruz. Karakter uyuyor, geri zekalı, kaçsana. Şöyle işaretimizi hop üstüne basıyoruz. Aman tanrım. Kafasına soktu bıçağı. Çok pis öldürüyor ya. Şöyle bunu da geçiyoruz. Bu karaktere bakın arkadaşlar. Kafası, bedeni burada değil, kafası burada. Levent 2'ye geçtik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir kutu geliyor arkadaşlar. Şöyle kutuyu evet vuruyoruz. Parçalanıyor. Oo. Şöyle anahtar çıktı arkadaşlar. Metre çıktı. Arkadaşlar hepsi. Evet arkadaşlar, Freddy 13. Cuma'yı eğer beğendiyseniz aşağıdaki beğenme butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.